Merhaba arkadaşlar, ben Beytullah Kahraman. Bu videomuzda posta işlemlerinden bahsedeceğiz. Başlangıç olarak bir e-posta adresi almadan bahsedelim. Elektronik posta adresi alma işlemi çok basit bir işlem haline gelmiştir. İnternet servis sağlayıcı kuruluşlar web sayfalarına daha çok ziyaretçi çekebilmek amacıyla ücretsiz e-posta hesabı sağlamaktadır. E-posta adından da anlaşılacağı gibi elektronik ortamda alınmaktadır. Aşağıdaki dünyada en çok kullanılan e-posta servisinden e-posta adresi alma işlemleri yer verilmiştir. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hotmail'in giriş ekranında görüntüsü burada bulunmakta. Yukarıdaki resimde en çok kullanılan posta servisinin ana sayfası görüntülenmiştir. Bu kısımda bu servis sağlayıcıdan posta servisi var ise oturum aç kısmından posta adresi ve parola girilerek e-posta adresi açılabilir. E-posta sayfası açılabilir. E-posta hesabı yok ise sol taraftaki kaydol butonuna tıklanır. Kaydol butonuna tıkladığımızda karşımıza gelen ekran arkadaşlar. Yukarıdaki resimde kaydol butonuna tıklandıktan sonra ekrana gelecek penceredir. Bu pencerede bir form ve servis sağlayıcı ile yapılabilecek bir sözleşme mevcuttur. Burada e-posta adresi, kişisel bilgileri ve e-posta hesabı için bir parola belirler. Form doldurma işleminden sonra servis sağlayıcı ile kullanıcı arasında sözleşme okunur ve kabul ediyorum butonuna tıklanarak e-posta hesabı açılmış olunur. Artık hesaba yukarıdaki resimdeki gibi oturum aç kısmı doldurularak, yani bir önceki resimde oturum aç kısmını görmüştük, doldurularak ulaşılabilir. E-posta gönderme, okuma ve silmeden bahsedelim. Alınmış olan e-posta adresi açılarak e-posta yönetim merkezine ulaşılır. Burada e-postalar kontrol edilebilir, onlar okunabilir, gelen postalara cevap yazılabilir ve okunmuş postalar silinebilir. Yukarıdaki resimde e-posta yönetim paneli görüntülenmiştir. Bir e-posta göndermek için pencerede yeni sekmesine tıklanır. Alttaki resim açılır. Şuradaki yeniye tıklarsak arkadaşlar karşımıza bu ekran çıkacaktır. Pencerede e-posta gönderilecek kişinin e-posta adresini kime bölümüne yazılır ve konu kısmına ise mail hakkında özet içerik oluşturulur. E-posta resim iki nokta dörtteki alana yazılarak metin ayarları da araç çubuğunda gerçekleştirilir. Oluşturulan e-posta gönder butonuna tıklanarak iletmek istenen adrese ulaştırılmış olur. Gelen e-postaları denetlemek için gelen kutusu sekmesine tıklanır. Açılan pencerede e-mailler listelenir. Bir kontrol edelim yukarıdaki görüntüyü.
Kendi adresimizi burada zaten otomatik olarak yazıyor. Buraya ise şu kısım kime kısmına maili göndereceğimiz kısmı kişinin adresini yazıyoruz. Şuraya konuyu, maille ilgili bir kısa bir içeriği ve mailimizle ilgili bilgiyi bu kısma yazıyoruz arkadaşlar. Mailde düzenlemeler yapabiliriz. Yazımızı büyük, küçük, kalın, italik, altı çizili, merkeze alıp veya sola yaslı bir şekilde veya yazımızın rengini, istediklerimizin yerlerinin altını kalın yapabilir, çizebiliriz. Bu tip özellikleri yapabilmek için de şu kısmı kullanıyoruz ve ardından gönder kısmına, yani gönder butonuna basarak mailimizi gönderebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi maillerimizi görebildiğimiz kısma gelelim. Gelen kutusu butonu görüyorsunuz. Buraya tıkladığımızda gelen mailleri burada görebiliyoruz. Okunmak istenilen postaya tıklanarak postanın içeriği görün-, görülebilir. Yukarıdaki resimde görüldüğü gibi okunan e-postalar silik, okunmayan postalar koyu bir şekilde gözükmektedir. Okunan postaları silmek için silinecek postanın yanındaki onay kutucuğuna tıklanır. Pencerenin alt ve üst kısmında bulunan sil sekmesine tıklanarak silme işlemi gerçekleştirilir. E-posta yanıtlama ve iletme. E-posta hesabına gelen bir maili yanıtlamak için cevaplanacak posta tıklanır. Resim gösterilen yanıtla sekmesine tıklanarak resim iki nokta yedideki pencere ekrana gelir. Şimdi resimleri görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ilet kısmı var. Buraya tıklarsanız arkadaşlar hemen burada diğer diğerini de gösterelim. E, karşımızda bu ekran çıkacaktır. Burada yanıtla denilen e-posta adresi otomatik olarak yazılır. Yani bize gelen maile ilet dediğimizde maili gönderen kişinin adresi doğrudan kime kısmına yazılır. Metin tamamlandıktan sonra gönder butonuna tıklanarak e-posta yanıtlama işlemi gerçekleştirilmiş olacaktır. Yanıtlama sekmesi ile gelen e-postaya cevap verilmiş olunur. Eğer bu postayı başkalarına gönderilmek istenirse ilet sekmesi kullanılarak gönderilebilir. E-posta ayarlarını güncelleştirme. E-posta ayarlarını güncellemek istenildiğinde e-posta yönetim merkezine sağ üst köşede bulunan seçenekler sekmesine tıklanır. Resimdeki pencere ekrana gelir. Yani şu ekran. Burada farklı farklı işlemler var gördüğünüz gibi. E-posta kişisel bilgilerimizi güncellemek için bu kısmı inceliyoruz. Bu kısımdan düzenliyoruz. E-posta yazma pencere düzenlemelerini buradan, e-posta okuma pencere düzenlerini ise buradan yapıyoruz. Ve aynı şekilde istenmeyen adresleri engellemek istediğimizde bu kısmı, servis ayarlarımızı buradan ve kişi listemizi düzenlemek istiyorsak bu kısmı kullanıyoruz arkadaşlar.
Bu pencerede e-posta hesabı ile ilgili kişisel bilgilerin güncellenmesi, e-posta yönetim ekranının düzenlenmesi ve istenmeyen e-postaların engellenmesi gibi ayarların yapıldığı bölümdür. Sohbet yazılımları. Teknoloji geliştikçe iletişim konusunda da büyük kolaylıklar ortaya çıktı. İletişim konusunda birçok kolaylıklar sunan bilgisayar teknolojileri, internet üzerinden yazılı, görüntülü ve sesli olarak görüşme yapmamızı sağlıyor. I R S Tekno-, İnternet Relay Chat kelimelerinin baş harflerine oluşan bir kısaltma olup dünya üzerinde değişik kullanıcıların internete bağlı oldukları ve de aynı sunucu ya da birbirine bağlı sunucuların network'ünü seçtikleri durumunda birbiriyle iletişim kurmalarını sağlayan bir ortamdır. I R S bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Jarkko Oikarinen tarafından oluşturulmuş I R S Net ilk I R S ağıydı ve insanın aynı anda dünyanın başka bir yerindeki insanlarla sohbet etmelerini sağladığı için devrim niteliği taşımıştır. Sonunda bazı dahili sorunlar nedeniyle birkaç server I R S Net'ten ayrılıp E F Net, Iris Free Network adında şu andaki en eski ve var olan en büyük I R S ağını oluşturmuştur. I R S'ye girmek için öncelikle bir I R S yazılımına ihtiyaç vardır. En meşhur I R S yazılımı M I R S, yani M I R C, M I R C diye geçmekte. Windows Live Messenger için dünyanın en çok kullanılan iletişim aracı demek herhalde yanlış olmayacaktır. Çünkü bilgisayarın en temel yazılımlar arasında yer almaktadır. Windows Live Messenger ile sesli, görüntülü ve yazılı olarak iletişim kurmak mümkündür. Windows Live Messenger ücretsiz oluşu ile de kullanım popülerliği büyük katkı sağlıyor. Ücretsiz iletişim programlarından birisi Skype'tir. Voice over I P sistemiyle çalışan Skype, iletişim açısından birçok kolaylık sağlamasının yanı sıra yazılı, sesli ve görüntülü iletişim olanakları sunmaktadır. Bütün bunların yanı sıra sabit hatlarda sesli olarak da çok daha ucuza iletişim kurmanızı sağlamaktadır. Windows Live Messenger'a rakip olarak çıkan Google'ın Google Talk yazılımı aynı Messenger olduğu gibi yazılı, sesli, görüntülü konuşma olanağı sunmaktadır. Her ne kadar Windows Live Messenger için rakip olarak çıksa da aynı kullanım kolaylığı sağlamamaktadır. Yalnız Gmail hesabı olmadan Google Talk'u kullanmak mümkün değildir. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.